O adamlar
Bir baygın var. Diğeri içeri girdi de. Başka bakmadım ya. Giden oldum bir yerlere. Aa gördüm de bot mu o ya? Yok bot gibi koşmuyor ama.
Üst katımda kim var? Ersin. Yakın mısın bana?
Ben üst kattayım kanka.
Ama M4 var altta, istiyor musun?
Bilmem.
Ben şu adama
Ersin. M4'ü Ersin var. Kanka teksin ha.
Abi dur dur dur. Dur.
Tamam.
Dur geliyorum.
Direkt rush.
Tamamdır. Aldım onu.
Aynen öyle.
Bitti mi?
Bitti.
kanka nerede?
Burada ikinci katta birisi.
Oğlum bana ne?
Diğeri çatıda düştü ya. Aa botçuk sesi.
Bot var.
Mermisi var mı?
Botçuk sesi. Neredendi o ses?
Benim burada abi.
Oraya mı koştu ya? Oha ne oluyor?
Adam var.
Abi bot.
Zıplayarak geçiyorlar beyler.
Neredeler?
Şu an bir kill daha geliyor büyük bir ihtimal.
Evet.
Aynen.
İçeride abi. Geldi yakın.
Oynamamız lazım.
Duvarda duvarda Memo dur bomba atayım.
Ben size uzağıma geliyorum dur.
Kaçtı ki o koşan bir. Bu ne böyle?
Bitti.
Herkes duo squad.
Doğu değil abi 3 var.
Öyle mi? Ha görmedim onu.
Kanka şurada adam var. Bunu vursana botu.
Bot boy. Ben bir tane vurdum ha.
Onu kaldırmış hemen ya.
Memo ısrar var adamda.
<laughs>
Kanka
O bu arada bende de SLR var ha Memo. Kime şekil yapıyorsun? Bu ne ya? Dağlara taşlara zarar gelir bununla ya. Aha.
Mini vereyim.
O burada bir M4 var galiba.
Şurada da bir tane var abi.
Aynen. Beyler M4 var.
Bot.
Nasıl işaretleyeceğim bilmiyorum ama ya. Bu ne lan?
Geliyor musun abi botu? Botu vurmaya.
Beyler bir şey buldum burada.
ne buldun?
Gelsenize. Bu ne?
Kazdı galiba.
Kaz. Aynen aynen.
Kaz mı?
Kazdı.
Aynen güzel.
Bak altından ses geliyor.
Kaz ne abi?
Garaja geliyorlar, sıkmayın.
Garajdaki arabayı alacak.
Aynen garajdaki aracı alacak. Köprü başına geçiyorum. Geçirmeyeceğim onları.
Geliyor geliyor. Geliyor köprüye gidiyor.
Motor.
Direkt gidiyor.
Bizi gördü, bizi gördü abi, bizi görmüş.
Bizi sıkıyor duvardan. Duvarımıza sıktı ha.
Aynen. Ersin abi solunda biri var, haberin olsun. Biri sağ biri sol.
Aa sağa bak.
Helal Ersin, çok iyisin.
Kanka yakın var, yakın var sana.
Biliyorum, haberim var ondan.
Çok az canı kaldı. Tamam, nereye baktı mı?
Yakın, yakın baygın.
Bana yakın olan mı?
Aynen aynen. Öbürleri karşıda.
Şuradaki. Şurada biri vardı motorlu.
Motorluyu aldın mı Memo?
Yok. Aynen orayı baydım, orayı baydım.
Tamam o zaman sıkıntı yok. No problem.
O zaman
Oo.
Mi?
Oh my.
Mermisini harcama, mermisini harcama.
Gördüm adamı bu arada. Ha geri gidiyor, geri gidiyor. Tamam bayıldı.
Baygın.
Hele. Kanka diğerini söyle.
Kanka headshot yedi. Canı çok az şunun içinde.
İnfat. Mavinin içinde mi?
Headshot, headshot. Aynen aynen mavinin içinde headshot'lı.
Tamam sağa doğru koşarsa ki koşacaktır.
Bir daha headshot yedi. Kanka canı
yumruklayayım mı?
Neresinde?
içeride headshot'lı.
Yumrukla abi.
Lan bir tane gitti mermi ya.
Al abi.
Vallahi yumruk atılırdı harbik ya. Ha 3x buldum. Vay be.
Oha, nefes al.
3x. Lan aldınız mı?
Hayır ben almadım.
Burada burada.
Ha tamam. Kesin sen almamışsındır.
AVM'yi al.
Vallahi ben de değil abi. Kur'an çarpsın.
O adamdaydı AVM.
Hı, aldım aldım.
Var var.
Beyler 5 ilaç olan var mı ya?
Ha.
No?
Scope'un ne var Ersin?
Oh my god.
Ne kanki?
Scope ne var?
3-8. Ben okeyim.
Tamam. Mükemmel.
Groza MK var. Groza Sait.
MK mı?
Kimse gözükmüyor. Oha AVM. Beyler 10 mermiyi bırakıyorum buraya. Bıraktım.
Kar 98 baktım.
Yapma.
Atladı, atladı. Yukarı.
Bomba atmadan girelim. Biri daha mı var burada? Bir ses daha aldım.
Yan bina, yan bina.
Abi gir, bomba yoksa gir.
Oha kim attı lan bombayı buraya? O mu attı?
Adam attı adam.
Atladım.
Atladı içeri. Yamuk yamuk aldım.
Kapıdan bir giriyorsun 4 kişi sana bakıyor. Böyle bir sahneyle karşılaşmak istemezdim ya.
<laughs>
Adam da şey diyor. Dur yılanladım, dur yılanladım.
M249 olmuş herhalde.
MK var.
İnsan var mı etrafta?
Kanka burayı alalım Ersin sol.
Ersin abi ne yapıyorsun? Adamlar burada.
Arıyorum kardeşim. Ya bir araç var da o spam olabilir ya.
Onlar. Hissediyorum.
Öyle mi?
Da drop da bırak. Aha.
What are you doing?
Ok.
Bu aracı alalım ya beyler.
Tamam.
Gülerek söyledim ha.
Lan benzin bitmiş.
Niye aracı alıyorsun ki abi?
Orada yatan biri olabilir bak dikkat edin ha.
Evet evet.
Adam
Ciddi misin?
hangar içi. Hangar içi.
Lan!
Ya duvardayım duvarda. Abi solda bir daha var.
Kanka içeri gir, içeri gir.
Baygın.
İki baygın var orada.
Bu da bayıldı.
Sol.
Bomba mı çekti? Aynen. Tamam bitti. Bomba geldi. <laughs>
Aa. Ne süper bir şey lan.
Ah! Kanka karşıya gözükme. Karşıya gözükme. Bir dakika gel. Heh. Let's go.
Allah araç.
Abi sen de gidiyorsun.
İn.
Araç sende değil. Memo gel Memo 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 atla.
Memo atla kanka. Momo Memo Memo.
Alo.
Hey.
Bir saniye, bir saniye.
Yes yes yes. Heh. Dur geliyor şimdi o.
Ya sen.
Dur şu.
Kanka geçerken şunu alalım, canı yok tek başına.
Nerede?
Bak şurada şurada. Yetişiriz yetişiriz.
Ben de karşıya falan sıkıyorum lan.
Açıkta ya.
Oo.
Aa AVM çıkıyor. Kafanızı göstermeyin abi.
Araç öldü bu arada. Ah be.
Gider gider tek tek elini aldılar.
Direkt vurmamız lazım.
Şeyde şurada olması lazım.
Aa direkt öldü.
Bu ne? Ne? Bayıldı mı?
Öldü direkt.
Kanka aracın lastiklerini aldırma.
Ha.
Aracın lastiklerini aldırma. Bin bin bin.
Balkonlu.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Bin Musab. Musab.
Info atsana.
Beyler gelsenize Ersin.
Ne istiyorsun Ersin?
Alan
Abi alan alan öleceğiz öleceğiz.
gidiyor.
Ersin abi.
Alo.
Kanka bayıltmam gerekiyor ama.
Kanka, kanka gelmen lazım. Gelmen lazım. Hayır hayır.
Abi gel gel bırak.
Geldim geldim. Geldim. Al aracı gel. Gel kanka.
Alan çok küçük kanka, biz bundan çıkamayız.
Bana salmayın gidelim.
Kanka al aracı.
Neyse lan binemedim ha.
Ersin benzinimiz çok az.
Evet fazla basamayacağım da.
Lastiğimiz yok.
Evet.
Sıkıntı yok ya, vuramazlar.
Ve sol arka köşede ben oturuyorum.
Biraz ters noktadalar.
Yokuşta alabilirsin abi şöyle. Ha alan şu.
Bir tek onlar değil ha. Var hala adam.
Yine alan verecek.
Alan o balkon ne verecek izleyin.
Hadi. Evet her zamanki.
Değil mi? Aa, hayret başka yere verdi.
Vermedi Allah.
Orada da demek ki adam var ha.
Neyse bize vermedi, onlara da vermedi, güzel.
Verdi yerden.
Uuu kafa yedi.
Ne yapıyor? Hala öyle duruyor. <laughs>
İki mi baygın? İki baygın iki.
Bunlar zaten 3 kişi.
Basalım mı abi?
3 kişi zaten bunlar, biliyor musun?
Kanka camdan atlarken vuralım bence.
Basılır mı?
Ne diyorsun?
Aynen bak bunlar tek tek kalmış bunlardan.
Aa, alandayız yani.
Ah be, atamıyorum.
Oraya o.
Atamadım. Kapının altına sekebilir.
Şu kulübe adam olabilir.
Atladı atladı. Solda.
Adam atlamış.
Kanka ne yapıyorsunuz, iki kişisiniz?
Allah ben Ersin'i takip ediyorum şu an. Delirdik.
Balkonda.
İçeride mi abi?
Lan lan içeride. Kanka. Kanka içeri girmeniz lazım. Helal, yukarıdan biri gelecek. Alsana kanka, alan geldi. Acil alman lazım. Memo bak, bakıyor musunuz kanki?
Baygın.
Ah be. Alana mı ölüyorum? Kanka. Ne dersin?
Hayır. Koş. Koş koş koş.
Çıkamaz abi. Şurada şu pencere.
Araca bindi. Lan. <laughs> Onlar da koşuyor.
Kafayı yiyeyim.
Allah!
Meşin.
Ölüyorum!
Abi,
Abi bu neydi ya? <laughs>
Kanka.
Aslında ben saniyeye baktım tam, dedim ki lan neyse ya geri dönerim buradan.
Oranda var ya.
Adam pusmuş ya. Alt katta pusmuş. Ben onu göremedim.
Ben dışarıdaydım. Sen içeri girince bak görmedim onu.
Ben
Yine aynı senaryo olacaktı ha. Ben 5. olacaktım yine. Ah.
arkadaşını kalırsın.
Lan 2 tane body shot yedi o.
Oha!
Memo?
bilmiyorum.
Nasıl ya?
Kaç level kas? Kaç level yelek giydin kanka?
Kaç level yelek giydin kanka?
Kardeşim sesim geliyor mu?
Arka aslında bak orada.
Selamünaleyküm.
Aynen abi. Kaldırsın kilo alın.
Allah Allah.
Meşin gelsene.
Kanka bir yeleğini versene. Bakayım bir yeleğine.
Meşin gel gel.
Ha.
Arkadaşını uyandırsın.
Geldim. Uyandır uyandır gel.
Bunu kim vurdu?
Hı.
Ha. Kanka iki body'ye nasıl yaşıyor? Bu imkansız ha.
Bilmiyorum onu soruyor.
Ben bu zamana kadar hiç görmedim böyle bir şey.
Ben de onu soruyordum kanka. Bir yeleğini versene kanka, bir bakayım neymiş.
<laughs>
Oho Ersin.
Kardeşim lan.
Lan Musab.
Alan geliyor, alan geliyor kaldırması lazım.
Musab'ın işte ben.
Allah öldü.
Ah.
Ölecek.
Lan öleceğiz.
Yine bayılacak. Abi alana bayılacak şey yap. Öldür bu sefer sen. Vur vur. <laughs> Vur alana bayılacak.
Ya bu nasıl bir maç oğlum ya?
Ha, bütün maçlar böyle geçiyor zaten ya. Kardeşim eline sağlık, kendine iyi bak, görüşürüz. Bye bye.
Bildir.
Very nice.